Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni bir hmm, yeni bir şey var arkadaşlar. Ee, burada e, yeni bir map buldum. Yani map buldum. Mapler yükleyeceğim demiştim size. Yok ya, dememiştim. Bu ne bu arada? Hiçbir fikrim yok. Öldükten sandık. Bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Ee, arkadaşımız neler yapmış. Beni de bu arada e, soralı bir şekilde açtı. Hmm. Köpek eğitilmiş, tamam. Bak şurada, bakın burada bir tane sandık var. Dört villager var burada. Çok garip bir şey gerçekten. Çok merak ediyorum. Yani bir tane demir kılıç var. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Bu neymiş? Meat. Meat'in ne demek olduğunu bilmiyorum. Benim İngilizcem çok da iyi değil arkadaşlar. Söyleyeyim bu arada. Neyse, boşver. Bunu en son açarız. Şunları bir açayım. Bunları da gördüm. E, Bond Our Soul. Hmm. Bunda böyle şeyler var. Hemen burada başka var mı diye bakalım. Şu yukarıdakini <laughs> almaya çalışacağım. Çok merak ediyorum şu an. Hmm. Niye merak ettiysem bunu da almış. Neyse, boş ver. Dikme onları. Başka nerelerde varmış sandık. Bu kadar mı map ya? Allah Allah. Ben daha değişik şeyler yapmıştır diye düşünmüştüm ama. Ha, bak burada da var. Hmm, boş. Herhalde bizim... Aa, bak burada gizli bir yol yap. Yani arkadan bir yol varmış. Hmm, bizi düşmesin diye yol da çekmiş. Ne diyor buraya? Bu kadar mı? Bu kadar mıydı? Ana. Çok çok az ya. Gerçekten çok az. Neyse, boşverin de. Burada map bitti. Neyse arkadaşlar, başka bir maplere bakalım hemen. Ee, şunları şöyle atalım. Şuradan direkt bunu buradan alalım. Okey. Ee, Update'ın. Bunlar açılmıyor nedense. Ben de çok merak ediyorum. Ee, Minigame Maps'ler de açılmıyor. Acaba hangileri açılıyor? Hmm, parkur mapleri. Parkur iki var. Pa Iron parkur. Ben parkurlarda çok kötüyümdür. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Hmm, nasıl parkur? Hmm. Ne? Emerald.
Hiç anlamadım. Bu neymiş? Ha. Böyle bir map yapmış. Buna bir baksak mı? Yok ya. Dave Escape. Ay. Ha, tamam doğruymuş ya. Parkur, sade parkur. Neyse arkadaşlar, parkurlara bakmak istemiyorum. Parkurlar çok kötü. Dediğim gibi Eel Maps. Hmm. Burada Diamond ama Walking Dead. Cross Ride. Yok ben. House Witch Green. Buna bir bakın. Güzele benziyor. Hemen yükleyin arkadaşlar. Benim internetim şöyle fazla kötü değil. Bundan dolayı. Evet, yükleniyor. Evet, yüklendi arkadaşlar. Şimdi bundan böyle bir şey çıkalım. Daha çok yani bir tane daha gezebiliriz bunda. Başka bir şekilde bakalım. Ee, ha, burada şunu silelim. Böyle şeyleri e, pek fazla sevmiyorum. Hangisi şimdi? Ha, şu. Hmm, maplerime bakıyorum genellikle. Bundan dolayı. Aa, çok güzel şık bir bahçe yapmış. Çiçek bahçesi arkadaşımız. Kurtlarımız var iki tane burada oturuyorlar. Ha. Hı. Bir de benim eskiden kullandığım olmuş. Eskiden ben tak kullanıyordum. Ee, yer hava katsın diye. Burada e, eşyalarımız var. Hmm, güzel. Burada üstünde diamond eşyalar var. Bunlar da diamond'dan eşyalarımız. Hemen bir dakika, zorluk açık mı? Değil. Tamam. Güzel. Ee, zorluk ayarlarını onlar ayarlıyorlar. Herhalde aç açlar sonradan kapatmışlar. Bilmiyorum. Ee, bunlar kesin yapan arkadaşımız şey kullanmış. Neden ona? Ne olduğunu şu an bilmiyorum ama yani unuttum şu anlık. Burayı boş bırakmış nedense. Bilmiyorum. Şurada beş tane şurada dik şeyler var. Herhalde bunlar mezar mı? Arkadaşlarım ölmüş. Çok merak ediyorum.
Herhalde mezarcıklar. Neyse kapatalım mezarlıkta. Herhalde mezar arkadaşımız. Neyse şu karları süpürelim. Mezarlığın üstünden de geçmeyelim. Mezar herhalde diye düşünüyorum. Çünkü böyle yaptıysa arkadaşımız. Yani. Neyse. Buradan da çıkalım şimdilik. Şuradan şöyle gidelim. Hop tamam. Hı. Hı hı. Şurada arkada bir şey daha mı var? Bu burası yukarısı şey gösteriyor. Tamam anladım. Başka bir şey var mı? Bakalım. Hmm, güzelmiş ama, ama gerçekten. Bu arada buralar neymiş? Ha. Güzel yapmış arkadaşımız. Üzerine sağlık, kim yaptıysa Allah yapıştı bir kere. Buralarda gizli chest olabilir mi? <laughs> Böyle şeyler ol olabiliyor arkadaşlar, bilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, bu bölümde yani böyle zamanlarda gizli chest şeyde, bir dakika ben altta bir şey gördüm. Yok görmüşüm, tamam. Gizli chest mi var diyecektim, bunun altına koyuyorlar ya şöyle. O var diyecektim de değilmiş. Burası niye boş kalmış? Ocak koyabilirmiş. Herhalde koymuşlar kalmış. Neyse boşver. Dik. Yani bu bunu dört kişilik oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dört kişilik çünkü dört tane yatak var, dört tane veya beş kişilik yapabilirsiniz. Ee, o zaman da yani sınırsız bir map herhalde diye düşünüyorum. <clears throat> Ben bunu tabii ki şey yapacağım. Yani bunun linki yok tabii ki. Ee, ama C D'ni bilirim. Ne, neden bahsediyorum ya? C D verilmez çünkü şey arkadaşlar Maps four'dan bulabilirsiniz yani. Maps for Minecraft P C'den bulabilirsiniz arkadaşlar zaten. Ee, bakıyorum. Ee, bir dakika. Şuradan bir çık bir dakika çıkalım şuradan. Bu map'ten çıkalım. Ee, şuradan bunun ee, C D bir dört iki üç e, sıfır yirmi üç otuz üç sekiz arkadaşlar. Ee, ben şöyle bir şey e, diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Ee, arkadaşlar C D versem bile zaten giremezsiniz bu map'e. Girseniz bile zaten e, şey olmaz. E, ne denir?
Zaten eşyalar çık. Eşyalar map'ler, map'in üstündeki şeyler çıkmaz. Ee, yeni şey açmamız gerekir. Bunun üstüne kurmamız gerekir. Ben de onu bulamayacağım için, yani onu yapamayacağım için o zaten bilgisayardan yapılıyor. Tabletlerde asla yapılmıyor diye biliyorum ben. Yani bundan dolayı olmuyor arkadaşlar. Bu arada yukarıda camlarımız var. Çok şıkmış. Ve ben burada birazcık uyuyayım. Bundan dolayı arkadaşlar versem bile bir fayda etmez. Yani e, arkadaşlar ben bu arada bir daha demeyi unuttum ben size. Ne ders ne derseniz e, arkadaşlar ben size demeyi unuttuğum şey, arkadaşlar ben hafta sonu videomu çekeceğim. E, hafta içi atacağım. Ama bu videoyu bugün atacağım. otuz birinde yani demek istemiyorum ama otuz bir cumartesi günü, yani bugün at, atacağım. Hatta şurada da göstereyim ben size. Bir dakika. Heh. Burada arkadaşlar saat on iki. Ee, benim bunu atmam saat on iki buçuk bir gibi olur. Yani gelmiş olur. Aa, bir dakika. Şunu şöyle bir dakika. Ee, şuradan bir dakika. Odun olsa, odun varsa şey yapacağım. Bir dakika. Şey olmasın diye orası. Bir dakika, normal blokta oluyor muydu ki o? Çok merak içindeyim şu an. Hop. Bayağı bir toprağa ihtiyacımız var arkadaşlar. Ee, az önce ne olduğunu söyleyeyim mi size arkadaşlar? Ee, az önce ne gördüm ben size söyleyeyim. Bu arada şurada demir. Çok şanslıyım. Bak burada nasıl çıkacağım? Nasıl düştüysem orada öyle çıkacağım. Hop yavaş yavaş hop. Bakalım olacak mı? Çünkü arkadaşlar şey olmuş. Ee, bahçe buz tutmuş. Burada değil tabii ki. Yukarıdaki bahçenin suları buz tutmuş. O yüzden demiştim de. Buradan mı gireceğiz? Buradan gireceğiz herhalde. Yok, şuradan aşağı. Hop. Hemen şuradan girelim. Ah. Arkadaşlar ee, geçen gün bir dakika. Bunu kırsak aha oluyormuş, tamam. Sıkıntı etmeyelim o zaman. Şöyle biraz kıralım. Birazcık kıralım.
Bunlar yani bu şey değil ki. Kış karpuz değil ki. Kışın karpuzu olmaz yani. Niye böyle yapmışlar ya? Allah kahretsin beni ya. Of ya. Her şeyi mahvettim. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan yine mi? Ha. Of yeter. Hı. Lan koy. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Aa, bozduk işte ya. Neyse ben buradan hemen çıkayım. İnşallah donmamıştır bir yerler. Yok donmamış. Güzel. Güzel güzel. Bu taktiği de arkadaşımız herhalde unutmuş. Yani ya da bilmiyor. Bu taktiği unutursa yani suların hepsi donar diyeyim ben ona. Yani yapan arkadaşımıza tekrardan teşekkür ederim ama yani karlı bir biyomda yapıyorsa bunu kesin ee, suyun üstünde toprak veya herhangi bir blok koyması gerekiyor. Yani suyun içine değil. Çünkü arkadaşlar bir dakika ben şuradaki gidip şuradan demir demir falan alayım ya. Demir falan madencilik yapayım. Ee, bu arada sizinle videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.